Görmüyor musun sen bizim şu halimizi? Ha? Bu evde bizimle yaşamıyorsun sanki.
Kirayı ben ödüyorum anne.
Tamam işte, ben de onun için diyorum işte. Daha ne zamana kadar el alemin ağız kokusunu çekeceksin? Şu halimize bak. Küfün, rutubetin içindeyiz. Su borusu ha patladı ha patlayacak.
İyi geceler.
Kızım, sen niye anlamıyorsun? Kardeşim başımızdaki talih kuşu. Ama kanadı kırık, uçamıyor. Senle el ele versek, onu bir uçuruversek. Bak bütün hayatımız değişecek kızım. Hazan, bırak şu kitabı. Şimdi herkes meşhur olmak istiyor. Bunun nesi fena ben anlamadım ki. Bak ben istemeyi bilemedim. Rahmetli Fadime nenem çok istersen olur kuzum derdi. Ama ben bilemedim işte. Bak kardeşim biliyor. O çok istiyor. Eğer bak bu yarışmadan birinci olursa hayatımız değişecek Hazan. Fena mı? Paramız olsun. Çok güzel bir evimiz olsun. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda olsun. Neyimiz eksik bizim o yalı kadınlarından? Ha? Neyimiz?
Ağlıyorsun ya. Karşıma geçmiş para için ağlıyorsun. Ya ben daha dün kaza geçirdim be. İnsaf. Gelmiş kızım sağ salim eve geldi diye şükredeceğine geçmiş karşıma para için ağlıyorsun sen.
Ağlarım tabii. Ağlarım. Senin için de ağlarım, para için de ağlarım. O parayı icat edenin kemikleri kurusun inşallah. Parasız nimet var da ben mi burun kıvırıyorum? Parası olmayan insan değil kızım bu devirde. Paran yoksa ne hanımsın ne de beysin. Hiçsin hiç.
Şu söylediklerim var ya umurumda değil ya. Neden biliyor musun? Çünkü ben bu evde mutlu olduğum zamanları hatırlıyorum. Senin para para diye kavga çıkarmana rağmen ben babam hayattaykenki mutluluğumu hatırlıyorum.
Küçük çocuğun mutluluğuna ne var? Ver eline bayat gofreti mutlu olsun. Babanı mezardan kaldır da anlatsın sana mutluluk neymiş.
Bak yine babamı karıştırıyorsun.
Karıştırırım. Karıştırırım ne çektiğimi bir ben biliyorum bir de Allah biliyor. Bak kızım bak beni dinle. Bak gençsin daha sen bilmezsin. Para önden gider bütün kapıları açar. Bize de açsın. Artık bu kapılar bize de açılsın. Bir ben mi istiyorum bunu? Çık mahalleye bak herkes istiyor. Herkes para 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 diye yanıp tutuşuyor. Canına yandığımın dünyasında herkes para istiyor. Fazilet istemiş çok mu?
Para para diye kafayı yedin sen ha.
Bak, huyunu suyunu bilmesem. Bak o adamla gerçekten bir alakan olduğuna dair şu kadar umudum olsa sana yemin ederim kardeşini itelemekten vazgeçerim. Kime niyet, kime kısmetmiştir. Talih kuşu benim büyük kızımın başına kondu derim. Dua ederim Allah'a senin mutluluğun için.
Sen harbiden zavallısın ya.
Ben zavallıysam evladının tahtını yapmak isteyen bütün analar zavallı o zaman. Öyle mi? Her anne evladı için hayırlı bir kısmet ister. Her anne evladı için en iyisi neyse onu ister. Kimi şanslıdır kaderden yana, kimi de benim gibi kavgalıdır kaderle. Benim payıma düşen evladımın yazgısını değiştirmek. Hem sen beni kınayacağına yardım et, yardım. Yardım et de çıkalım şu fakirlik çukurundan.
Bir torpille hayatın değişecek ha. İstediğin, hayal ettiğin her şeye bir torpille kavuşacaksın değil mi?
Herkes böyle oluyor. Önce bir el uzanıyor çukura, ondan sonra da Allah yürü ya kulum diyor. E biz, biz biliyoruz bunların meşhurları, ünlülerin nasıl meşhur olduğunu. Okuyoruz herhalde gazetelerden. Cahil değiliz. Bir yerden yüzünü gösterdiği zaman ondan sonra gelsin diziler, filmler, reklamlar.
Anca rüyanda görürsün anne.
Sen bu geceyi unutma. Sen bu gece bana yardım etmedin ya. Yaz bunu bir kenara. Yaz. Yaz. İş başa düştü Fazilet. İş başa düştü. Hadi.
Rüyanda görürsün anne. Rüyanda.